Ben alacağım her şeyde yorumlara bakıyorum.
İkinci el ürün almıyorum açıkçası. Güvenilir olduğunu düşünmüyorum.
İnsanları gerçekten mağdur ediyor bu konuda.
Elektronik aletlerden kıyafete, ev eşyasından oyuncaklara kadar artık her şeyin ikinci eli de satılıyor. Hem çevre dostu hem bütçeye uygun olduğu için bu ikinci el ürünler büyük ilgi görüyor. Bazı büyük markalar da ikinci el ürün satışına başladı ama tüketici memnun değil.
Bir kere satıcı o ürünün özellikleriyle ilgili bilgilendirmeyi tüketiciye eksiksiz, ayrıntılı yapmak zorunda.
İkinci el diye sipariş veriyorsunuz, üzerinde iyi durumda yazıyor. Ama gelen ürün kullanılamaz halde, çizik içinde, kimi zaman paslı.
Çok büyük kusur. Bu şekilde mağdur ediyorlar.
İşte onlardan sadece biri, bir tüketici tanınmış bir markadan ikinci el kaykay sipariş etti. Ama gelen ürün paslanmıştı. Sanal medyada paylaşarak tepkisini dile getirdi.
Bir kusuru varsa, bir onarım yapılmışsa, bir tadilata uğramışsa veya bir ekonomik ömrü kalmışsa bunların açıklıkla belirtilmesi lazım.
Alan kişinin, tüketicinin de biraz uyanık davranması lazım.
Oradan para kazanıyorum diye insanları kandırmamak lazım.
Uzmanlara göre ürün ikinci el olsa da satılabilir durumda olmalı. Yani çalışıyor, temizlenmiş, güvenli olmalı.